Türkiye'nin en güneş tutulması kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün on beş bin T L'lik bir kasayla Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyiz dostlar.
Aynen öyle.
Bugün ne yapacağız hayatım?
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Aynı zamanda da vurup kırıp sekiz bin T L'lik ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza başlıyoruz Cumhur.
Katlayacağız. Hayatım güneş tutulması derken?
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani? Güneş tutulması mı var?
Çünkü ben sana tutuldum bebek amın.
Oo, neler diyorsun öyle?
Ya ya.
Vay be. Aslansın. Canım benim.
Canım benim, iyi seni oracıkta yerim, yiyelim.
Yiyemezsin, yiyemezsin, yiyemezsin.
Şimdi aşk oyunumuza başladık.
Başladık, çok güzel başladık. Ekran fulluyor.
yirmi beş çarpanla güzel bir başlangıç.
Çak çak. Enerji düşürmüyoruz.
Bugün yükseğiz arkadaşlar.
Bugün online'ız.
Bugün katlamadan çıkmak bize yakışmaz.
Yok. O intikamlar tek tek alınacak.
O intikamları bugün hepsinin hesabı sorulacak abi.
Sorulacak.
Bakacak.
Bakacağız.
Umarım gene patlamayız.
Allah korusun.
Üzülürüm.
Deme öyle şeyler.
Ama katlayacağız kadar katlayacağız.
Bugün Sweet Bonanza'yı indirme günümüz. Değil mi küçük çocuğum? İki gündür şımardın, alalım biraz.
Bir tane çizgi film vardı ya değil mi? McQueen'i asfaltta ağlatacağım.
<laughs> Biz de bugün Sweet Bonanza'yı yapacağız.
Ağlatacağız. Bakacağız daha bakacağız. Şu an güzel ilerliyoruz.
Evet, alımı çıkarttık.
iki bin liramızı aldık. Yani sekiz bin liraya iyi mi? Değil.
Değil.
Ama tabii ki iyileşeceğiz. Daha ilk satın alımımız. Daha önümüzde
Aynen öyle. Daha çok var.
bir sürü el var. İlla bir yerde yok edeceğiz yani bunu.
Edeceğiz onu.
Şimdi on beş bin liraya başladık. on yedi bin altı yüz. Güzel Fiko.
Güzel. Bir sekizden devam.
sekiz daha devam. Ondan sonra ufak ufak büyütmeye başladık.
Tamam hayatım.
Duruma göre. Patlarsak küçülteceğiz.
Kaptan yani burada kaptan sensin. Ben inanıyorum.
Evet bu arada bu arada bence yok edeceğim.
Emniyet kemerimi taktım. Evet, yok edeceksin.
Fiko'cum. Berbat edeceğim onu.
Yapacaksın bunu.
Bugün keyfim de modum da yerinde.
Evet.
Bugün nüfusumu alacağım Bonanza'yı.
Ne?
Nüfusumu alacağım.
Çocuğun olarak mı?
Yani.
Tamam. Yoksa başka türlü olmaz.
Karım yapacağım onu.
Ne dünya bok yaparız.
<laughs>
Beni kötü konuşturma şimdi, ayıp. İnsanlar bizi izliyor.
Sen benim ilk göz ağrımsın. Onu sana kuma getireceğim.
Ne?
Getir götürünü yaptıracağım ona.
Vallahi aşkım robot süpürgeliğimi yapsın evde.
Çakallığını yap.
İyi olur.
Çakallığını yaptıracağım sana.
Yo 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 yo.
Senin çakalın yapacağım Sweet Bonanza'yı. Daha ne istiyorsun?
Yo yo yo. Küçük çocuğum o benim. O şekilde getirebilirsin ancak.
Sweet Bonanza beni karısı yaptı biraz ama.
Evet, gene sinirlendiriyor bizi.
<laughs> Neyse şöyle büyütüyorum.
Yükseltelim.
dokuz. Devam.
Tamam ki.
Merdiven abi, merdiven. sekizden alacağımızı aldık. Bir kere daha aldık. Ödemedi. O zaman ne yapacağız?
Evet.
Hemen büyütüyoruz.
Hemen büyütüyoruz.
Ee, bir el küçük geçtiği zaman arkadaşlar ya sonraki eli ya da iki el sonrasını kesinlikle büyütün. Çünkü genelde bu şekilde patlıyor. Bilginiz olsun.
Aynen öyle.
Ya bu deneyimle sabit. Benim gördüğüm kadarıyla bu kadar. Mavi gelecek yukarıdan. Jelibon alırsak şahane.
Jelibon gelir mi?
Güzel olsun.
Vermedi ama çarpanımız çok iyi.
Takla da güzel. Buradan ne ödüyor?
Çok iyi.
yedi bin dört yüz lira gayet güzel.
Oy oy oy. Güzel güzel güzel. Aferin sana küçük çocuğumuzu sinirlendirme.
altı tane de spin var. Gene böyle bir takla atarsak çok karlı.
Çok iyi olur. Değil mi?
Güzel. Devam.
Çok karlı.
Karpuzla bir şeyle.
Karpuz, elma.
Elma geliyor mu?
Ya.
Gelmedi. Şurada on x kesti elmayı.
Elma.
Olsun. Çarpan gene çok güzel.
Olsun.
altı bin de buradan on dört bin lira.
Bence de hayat. Maşallah maşallah piç sütü.
Şahane. Şimdi devam edelim bakalım Diryam.
Edelim hayatım.
Jelibon alırsak çok iyi burası. Vermedi.
Aynen öyle, vermedi.
Vermedi. Şimdi on beş bin liraya yakın yaptık Dirya.
Yaptık aşkım.
İki tane de spinimiz var Fiko'cam.
Evet.
Hadi bakalım ne olacak.
Göster bize o eşsiz dansını.
Hadi artık. Son spin güzelliği var mı?
Hadi yavrum.
Var mı oğlum? Devam.
Yeşil, yeşil alırız.
Devam.
Olur, olur, o da olur.
Hadi devam. Karpuz da alsak güzeldi.
Olsun. Tamam, tamam. Senin çocuğum.
Çıtır bir ödemede buradan on altı bin lirayla kapattık. Gayet başarılı.
Çek. Yani olsun maşallah, maşallah.
Kasayı toparladık. beş bin karını da koyduk. Şöyle merdivenle devam ediyorum Fiko.
Edelim hayatım.
on bin lira yaptım.
Yaptın.
Bakalım merdiven işe yarayacak mı? Merdiven.
İnşallah. İnşallah yani.
Merdivenden tırmanacağız mı? Merdivenden düşeceğiz mi?
Düşmeyiz.
Göreceğiz. Hadi bakalım.
Bizi şaşırtmaz Sweet Bonanza küçük çocuğum. Değil mi anne?
Bu taktiğin adını değiştiriyorum arkadaşlar. Güneş ve Ay taktiği yapıyorum.
Bye.
Güneş ve Ay kasa katlama taktiği bundan sonra bunun adı.
Öyleli diyorsun.
Tabii. Ya da şey, Buğra'nın küçük sırrı.
Güzel. Buranın küçüksü.
<laughs>
<laughs> Buranın küçük çocuğunun sırrı.
Şey gibi oldu da küçük Buğra'nın sırrı biraz absürt oldu ama neyse.
Peki. Devam edelim aşkım.
Yeşil, şey yeşil diyorum. Erik diyecektim. Vermedi.
Vermedi.
Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım oğlum. Yormadan. Yorma.
Üzüm.
Karpuz.
Karpuz, üzüm, muz, muz.
Muz üzüm alırız.
Oy oy oy.
Güzel. Muz da geliyor yukarıdan. Gayet başarılı.
Üzüm, muz. Allah.
Erik var mı?
Var.
Olmaz mı? Çok iyi takla.
Çarpan. Oy oy oy.
elli x.
Çak.
Çak Fiko.
Çak. İşte budur ya.
Çak Fiko.
İşte budur ya.
İşte bile budur.
Harika. Çok iyi.
Temiz abi, temiz.
kırk bir bin. kırk bir bin.
Vallahi tek elli ilaç gibi geldi ha Fiko.
Süper. Süper geldi.
Vallahi vermeye de devam ediyor.
Harika. Oynasın tabii ya.
üç tane de spin var ha Fiko.
Hadi bakalım.
O zaman yüz bin dedik.
Dedik.
yüz bin dedik.
Geliyor.
Bugün bizi yüz bin paklar abi. Bu kazançtan sonra bizi ancak yüz bin paklar.
Aynen öyle. Aşağısı kesmez.
Yok. yüz üstü bırakalım.
Bırakalım.
Ama yüz üstüne kadar zonun, böyle zonuna kadar zorlama.
Devam ki. Tamam hayatım.
Böyle zonuna kadar.
Sonuna kadar zorlayalım.
on dört alıyorum Fiko'cum.
Al hayatım.
Bakalım oyun bize ne diyecek.
Bakalım.
Artık hadi bir oğlum be.
Dün dün seni hayvan gibi besledim.
Ay bir rahatladım, suyumu da içeyim. Evet.
Bugün kusman lazım abi. Dün yayında yani eşek yüküyle oynadık seni.
Artık lütfen. Evet.
Aa, iki kalp lan.
Kırmızı mı gelecek?
Konuşamadı.
Ben de ka- kalp diyeceğim ya, kırmızı diyorum.
Yaptı. Kalp kalp krizi geçirttirdi.
Heyecanlandık.
Arkadaşlarım.
Maviş maviş muz.
Uzatma olur.
Uzattı olur.
Olur, yeriz yeriz.
Olur. Severiz. No problem.
Ama güzel bir combo. Hadi bakayım. Aynı şekil.
Üzüm.
Aynısından bir tane daha paşa.
Hadi yavrum. Üzüm.
Güzel. Mavi.
Karpuz mavi.
Mavi gelmedi. yedide kaldı ya.
Yahu niye kesiyorsun yavrum?
Tam da güzel diyecektim. Gül dedim kaldım.
Evet. Fark ettim aşkım onu.
<laughs> Hevesimi kursağımda bıraktı ya.
Evet, çok gıcıklık yaptı gene.
Vallahi hevesi kursakta bırakmak dedikleri bu olsa gerek. Erik, üzüm. Ya oğlum.
Ne yapıyorsun? Alo. Kendine gel.
Alo.
Şımarma.
Aşağılık. Kendine gelir misin? Hadi oğlum.
Şımarma.
Hadi oğlum. Boş dönecek Fiko. Vallahi boş dönecek. Ben sana söyleyeyim.
Şaka mı?
Vallahi reel. Kalp gelir mi?
Sen bizi sen bizi üzemezsin oğlum bugün. Sen bizi üzemezsin.
Ee, yüksek bette kalp çarpan alırsak çok manyak şeyler olur Fiko.
Çok mükemmel olur.
Çok manyak şeyler olur.
Keşke, keşke. O günleri de bir görelim.
Ne de böyle.
Olsun.
Olur. Olur.
Sıkıntı yok.
Arada böyle şeyler başımıza gelecek normal. Şöyle bir tık gene büyüttüm on beş.
Sıkıntı yok. Devam et hayatım.
Merdivenden bir dört basamak atladık kazançla e, orantılı.
Evet.
Hemen merdivenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Conolar.
Aynen öyle.
Bakıcık. Hadi Fiko çağır gelsin, sen çağırınca geliyor.
Hadi yavrum.
Hadi oğlum.
Hadi anneciğim. Hadi küçük çocuğum.
Hadi canım. Çağırmak önemli arkadaşlar. Totem önemli. Morali yüksek tutuyoruz.
Totem önemli. Oy!
Güzel takla.
Çok güzel.
Devam.
Oyna burayı. Harikasın.
Erik de ver lan.
Erik. Oy oy. Muz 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 muz.
Muz da ver lan. Muzu vermedi. iki K takla.
Olsun. Çok iyi.
Çarpan otuz dört Fiko. Ve güm.
Oy. Oy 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 oy. Çak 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 çak.
<laughs> Helal Fiko.
İşte budur.
Çağırdık geldi lan gene.
İşte budur. Gelsin artık ya.
Kaç para yapıyor böyle? altmış dokuz yirmi dokuz. Ne yapar, matematiğim yetmedi.
Benim hiç yetmiyor.
Lan doksan doksan dokuz şu an, az daha ver lan.
yetmiş. Şaka. Şaka yapıyorsun. Ne olur azıcık daha oyna.
Mavi.
Hadi yavrum.
Mavi.
Hadi.
Ah be oğlum.
Yapma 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 yapma.
Böyle geçer. Böyle geçer. yüz K. yüz K Fiko.
Ciddi misin?
Vallahi yüz K.
Harbi misin?
Çiçeğinden yüz K Fiko'cum.
Dur dur bir dur. Dur burayı da oyna.
Devam.
Oyna.
Erik, Erik kilitledi orada.
Erik. Ah.
Erik'i yirmi beş x kilitledi.
Kitlemeseydin yavrum.
Olsun, burada da çıtır ödeme var. Güzel. beş bin bir de burada.
Güzel. Oh çak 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 çak.
Çak Fiko.
Süper.
Güzel. Temiz katladık. Kasamız istediğimiz yerde yüz beş bin lirada bırakıyoruz.
Muazzam muazzam.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.